Hepinize merhaba arkadaşlar, ben TicklishTodd. Bugün sizlerle beraber yepyeni videoyla karşınızdayız. Bugün ne yapıyoruz abi? Bugün uzunca bir aradan sonra tekrardan Roblox oynuyoruz. Roblox'ta Tower Defense Simulator'lar karşınızdayım. Ee, Discord'da bizim çocuklar bekliyorlar. Birazdan onlarla da oynayacağız. Ama bir önce tek başıma bir atayım, bir yerde video çekeyim dedim. Bu arada Sevgililer Günü etkinliği gelmiş. Bakın Sevgililer Günü askeri gelmiş. Böyle elinde pembe bir M dört'le, sağında solunda kalplerle, çantasında kalple falan. Yani kostüm çok güzel değil ama temayı yansıtıyor. O sırada yine bir Sevgililer Günü'nü daha sevgilisi olmadan kutlayan Bne. Please don't call me out tonight, but I'm not going. <laughs> Şarkıyı böyle şey yapayım. Buraya koysam mı o şarkıyı? Editle koyabilirim bak. Güzel olur. Klasik zaten teklide oynadığım, ba-, uyguladığım basit strateji. beş tane asker. beş tane asker zaten tutuyor. Sonra bir tanesini değil iki tanesini gece görüşüne. Gece görüş dediğim gizlileri görmeye yükselteceğiz. Sonrasında zaten ihtiyacımız olana kadar tutabilecekler. O ne lan? Yüzüne... Ha, kulaklığı. İlginçmiş. Tatlı bir kulaklık. Tam kulaklığa bakarken ben tarlayı koymayı geciktirdim ve misplay oldu. Ama sıkıntı yok. Bir tane şuraya bir yere minigunner koyabilirsem güzel olur. Bayağı bir dayanır o bizim için. Ama bu tur koyamayacağız. Bir sonraki tur koyabiliyoruz. Tutun çocuklar. Güzel günler göreceğiz. Güneşli günler. Tamam, bu eli tutarsınız siz ya. Aslan kap, aslan kaplan yaparsın. Yani hepsi kalpli. <laughs> Tamam. Minigunner'ımızda oyuncak minigunner skin'i var. Kostümü var. Sevgililer günü askerlerinin yanında oyuncak minigunner.
Bazı duyguların oyuncak gibi kullanıldığını açıklamak için ne de... Ah neyse şimdi çok da şey yapmayalım. Böyle koysam herhalde yer kalır ya. Kalıyor değil mi burada? Evet kalıyor. Birazcık tık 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 sesleri şey olacak ama bu, bu videoda oyunun seslerini kapamayacağım. Normalde kapatırım. Tamam. Bir videoluk oyunun orijinal sesleriyle oynayalım. Şimdi burayı görüyorsun. Burayı da görüyorsun. D J abi burayı da görüyorsun. Kamyonları olabildikçe savaş alanından uzağa yerleştiriyorum ki hem D J buff'ını alabilsinler hem bana asker koyacak yer kalsın. Şuraya bir tane daha minigunner koyabiliriz. Minigunner D J'yi güçlendirdikten sonra minigunner'ı bufflayalım. Bu arada oyunu ilk defa görenler, bilmeyenler için basitçe oyunu anlatayım. Zaten biliyorsunuzdur muhtemelen videoyu izlemek istediyseniz ama basit bir tower defense mantığı, yol görünüyor. Tarlalar her round bize para kazandırıyor. Asker erken oyunu gö- geçirmek için güzel bir unit. Ucuz, etkili. Minigunner'lar yüksek hasarlı. Ee, şu askeri üsler bize şu gördüğünüz arabaları yolluyorlar. Bunu ilk koyduğunuz arabalar yirmi can oluyor. Geliştirdiğinizde altmış can. Bir daha geliştirdiğinizde üstünde makinalı tüfek oluyor ki makinalı tüfekleri gizlenmiş hedefleri görebiliyor. Ee, bir daha geliştirdiğinizde tank oluyor. Bir daha geliştirdiğinizde railgun tank oluyor. Ki railgun tank oyunda bayağı güçlü bir unit. Şimdi bir, bir tane daha minigunner yerleştireyim ikinci seviye. Ondan sonra artık D J'yi ilerletmem lazım.
Şu bütün tarlaları ağaç yapalım. Fıtı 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 fıtı. Birbirimi geliştirmek sadece hasarını arttırmıyor. Bunun yanında saldırı hızını, işte görünmez düşmanların, yani saklanmış, gizlenmiş düşmanları görebilme etkilerini, menzillerini de arttırıyor. Ve dokuz bin biriktireceğiz. iki tur para harcamayacağız. İki tur para harcamayıp D J'yi maxlayacağız. D J ne işe yarıyor? Etrafına hem fiyat, e, indirimi uyguluyor etrafındaki birimlere. Hem de, e, menzilindeki birimlerin menzilini arttırıyor. Yani daha uzağa vurabiliyorlar. Gayet güzel yani. sekiz bin falan olacak paramız. Aynen öyle. Yukarıda yüz yirmi sekiz görüyorsunuz canımız. Atıyorum zombinin geçti ya burayı bir zombi ve yirmi canıyla geçti. Bize yirmi hasar vuruyor. O yüzden hiçbir zombinin buradan geçmemesi çok önemli. Şimdi şu arabalarımızı geliştirelim. Bakın artık daha ucuza geliştiriyoruz. Çünkü yüzde yirmi fiyat indirimi veriyor. Atıyorum on liraysa sekiz lira artık geliştirmek. Ama tabii firepower birazcık ateş gücü gerekiyor. Çünkü yetersiz kalmaya başladı unitler. Tutamıyorlar artık burayı. Birazcık arabalara güveneceğiz burada mecbur. Çünkü D J çok pahalı. Ne kadar erken geliştirirsek o kadar iyi ama çok pahalı. Şimdi bunu öldürecekler. Daha bir de bu var. Full canlı geliyor. Arabalara birazcık güvenelim ya. Arabaların makinalıları da iş yapsın. Tamam tamam aldık ya, aldık. Okey, burayı da temiz bir şekilde atlattık. Şunu üçüncü seviyeye çıkardım. Şunu iki seviye geliştirdim. Bir tane tarlayı bastım. Hatta bir tane daha tarlayı basayım.
Askerler artık çok da işlevli değiller. Erken oyunu geçirttirdiler bize başarıyla. Şimdi artık olayımız ileri oyun. İlk tankımızı geliştirdik. İlk askeri üssümüzü, ta- tank üreten askeri üssümüzü geliştirdik. Konuşamadım. Birazdan gelir. Ben de o sırada birimlerimi güçlendirmeye devam edeyim. Hattınızı tutun. Hattınızı savunun. Hattı müdafaa yoktur. Sattı müdafaa vardır. Hattınızı savunun dedikten sonra bu lafı söylemem çok mantıklı olmadı. O satih bütün alandır. Aha, ilk tankımız geliyor. Tanka da dört yüz canı var, tankın canı bayağı çok. Şimdi artık şu çiftlikleri basalım. Yani birazcık safe oynama isteğiyle çiftlikleri geciktirdim. Farmları geciktirmemek önemli. Ki yüzde yirmi discount ne işe yarayacak demeyin. Ee, yüzde yirmi para yükseldikçe çok fark ediyor. Atıyorum on bin altın, yani on bin para vermek yerine sekiz bin para vermek büyük fark ediyor. Tarlaları max diyoruz artık. Bu arada Molten mod, erimiş mod açtığımız için kırk dalga boyunca savunmamız gerekiyor. Bu neymiş? Yok, bir halt edemez o bize. D J kopuyor ya. Reis ver müziği D J. Bildiğiniz üzere zaten her oyunu oynuyoruz hani neredeyse. Oyun ayrımcılığı, oyun ırkçılığı yapmıyoruz. Çoğu zaman. Dur bunu bir bitirelim de. Ana, bunu Türkçe'ye çevirmeyi unutmuşlar mı lan?
Allah Allah. Bazıları Türkçe, bazıları İngilizce. Tamam, tarlaları maxladık. Şimdi bütün askerlerimizi alana yayma zamanı. Bakınız bu da full level oyuncak minigunner'ın nasıl göründüğü. Halo'dan çıkmışa benziyor. Şu biraz sıkıntı. Şunu öldürelim. Gayet güzel. Ya çok pıtır pıtır sesi oldu ama ben daha önce de bu oyunun birkaç videosunu çekmiştim. Hiç oyunun orijinal sesleriyle çekmedim yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden bir videoluk böyle olsun. Bir şey olmaz. Bir tane Sevgililer Günü askerini de maxlayalım da max halini de görün. Kafasında Heros'un, Heros muydu? Eros, pardon, Eros muydu? Neydi lan aşk tanrısı? Her neyse işte onun oku. Geçmiş bir kalp. Pembe bereli. Pembe bereliler. Video başlığı belli oldu arkadaşlar. Pembe bereliler. Evet, ilk railgun tankımızı sahaya sürdük. Birazdan üretilir. Abo. Yapma yapma yapma. Hayır hayır hayır. Şşş. Sakin ol evlat. Videonun burası sadece pıtır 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 oldu. Sıkın minigunner'lar. Geçmesinler. İlk railgun tankımız da geliyor. Tutabiliyor olmamız lazım ya. Yapmayın çocuklar. Tutar mıyız? Tutarız değil mi? Bir tık korkutucu şu an. Oh. Tuttuk.
Bir an bir korku saldı ama içimi, acaba tutamıyor muyuz diye. Şu elemanları maxlayalım, içimiz rahat etsin, anladın mı? Ana hattı bunlar tutuyor çünkü tutamıyorlar güçlendirmezsek. Şuradan bir tane daha railgun tank üretelim. Scar var değil mi onun elinde? Evet. Pembe renkli bir Scar var elinde. P U B G'den, ne bileyim Call of Duty'den falan biliyorsunuzdur herhalde Scar silahını. Scar H. Sıkın çocuklar. Dayanın. Güzel günler göreceğiz. Güneşli gün. Bu laf da nereden takıldıysa ağzıma. <coughs> Söyleyip duruyorum. Tamam ya herhalde. Hallettik galiba. Çok fazla ateş sesi var. Şöyle uzaklaşsam en azından volümü düşse. Bana ayarlardan sesi kıs diyecek dehalar için ses zaten kısıktı arkadaşlar. Bakın. iki saniye kafamı dinlendirdim. Güzel bak, kırk birim konuşlandırabilirsin. otuz beşini konuşlandırdın. Bunu da gösteriyor olması hoş. Ve son level'a geldik. Son level'a geldik. Artık bu tarlalardan bir şey alamayacağız.
Birkaç tanesini boss'a fokuslandıralım. Çünkü boss önüne mini minyonlardan çıkardığı zaman bütün askerler ilk hedefe odaklı oldukları için minyonlara dönüyorlar. Molten Boss. Hadi bakalım. Abo. Hepimize stun attı. Uyanın lan, uyanın, uyanın. Şşş. Kalkın, geldik. Bakalım bu videodaki Easter egg'i biri fark edecek mi? Easter egg'i fark edenler yorumlara yazsın. Bakalım bulabilen olacak mı Easter egg'imizi? Ve kolay bir şekilde stratejimize bağlı kalarak Molten Boss'u devirdik. beş yüz paramızla yetmiş beş X P'mizi hortumladık, vakumladık. Şu şekilde ana menüye döndük efendim. İzleyen herkese izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala like atıp videoya abone olmayı unutmazsanız beni çok sevindirirsiniz. Ee, zaten biliyorsunuz farklı farklı oyunların videolarını sürekli olarak çekiyoruz efendim. İsteğiniz varsa Roblox'ta başka oyunlar, önerileriniz vesaire varsa yorumlarda bunu bana belirtebilirsiniz. Biliyorsunuz bütün yorumları okuyorum ve cevaplanması gerekenleri cevaplıyorum. Hoşçakalın efendim. Kendinize iyi bakınız. Hop. Bay bay.